بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة. وهل ستستخدم تركيا حق الفيتو أو النقض؟
Konumuz Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girişini veto edecek mi?
علما أننا كما سنرى
Açıkçası haritada göreceğimiz gibi Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından, ki bu Türkiye'nin hayat memat meselesidir, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girişini veto etmesi gerekir.
مسألة وجودية لتركيا، فنلندا والسويد. في هذا الموقف
Bu konuda Rusya'nın ve Türkiye'nin menfaatleri birbirine paralel.
تعالوا نبدأ
Gelin bakalım ve görelim, çünkü İsveç ve Finlandiya fiilen NATO'ya girecekler.
حلف الناتو، وهذا يضر.
Ve bu Türkiye'ye zarar verecek.
تعالوا نبدأ ونرى كما نشاهد الخريطة،
Buyurun başlayalım. Bu haritada kırmızılar NATO ülkeleri, Rusya sarı.
الأحمر باللون الأحمر، تركيا أنا عملتها بلون مختلف لأن
Türkiye'ye farklı renk verdim. Çünkü Türkiye hem NATO'da hem de NATO'da değil.
ليست في حلف الناتو، فهي تعتبر الناتو عدوها وتعتبر روسيا عدوها أيضا، فهي بين بين
Türkiye hem NATO'yu hem de Rusya'yı düşmanı olarak görüyor. İki düşman arasında, iki büyük kütle arasında kalan da ezilir.
يقع بين كتلتين بيحصل له إيه؟
Ezilmemek için alınacak tedbir bu büyük kütleleri kendinden uzaklaştırmak
قرار حتى لا تحطمك الكتلتين إنك
ve aralarını bozuk tutmaktır.
تزحمها بعيدة. آه
Haritaya bakarsak Rusya ve NATO arasında tampon devletler.
في حاجز بين روسيا
Belarus ve Ukrayna'yı görüyoruz.
بيلاروسيا وأوكرانيا، وأيضا
Türkiye bile NATO üyesi olmasına rağmen aynı zamanda tampon devlet.
إلا إن هي أيضا حاجز، وفي جورجيا
Türkiye ve Rusya arasında da Gürcistan ve Ermenistan tamponları var.
أيضا بين تركيا وروسيا. طيب نقرأ التركي أردوغان ونجد أن لا تعارض السويد لحلف الناتو، رغم أن هذا ضد.
Gelin Erdoğan'ın açıklamalarına bakalım. Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girişine itiraz etmiyor. Halbuki bu Türkiye'nin menfaatine ters.
هنا في قناة الجزيرة في مواجهة أمريكي
El Cezire demiş ki, Avrupa ve A B D'nin onaylamasına karşılık Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girişini zorlaştırmakla tehdit ediyor.
وليس تعارض، تهدد بعرقلة انضمام السويد وفنلندا حلف الناتو.
Yine El Cezire, Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girişini zorlaştırmakla tehdit ediyor.
في قناة الجزيرة أردوغان تهدد بعرقلة انضمام السويد وفنلندا إلى الناتو. وهي
Engellemiyor, tehdit ediyor. Ve Helsinki cevap veriyor.
هنجد في تصريحات للرئيس
Ayrıntılarda Türkiye Başkanı Erdoğan diyor ki, bu konuda olumlu bir düşünce içinde değiliz.
لا نتعاطى بإيجابية الأمر،
Yani iyi bir şey değil dedi.
الأمر ليس جيدا.
Ama Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girişini engelleyeceğiz demedi.
لو سنمنع فنلندا والسويد إلى
Yani Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girişine yarı razı.
انضمام فنلندا والسويد للناتو. أيضا الرئيس التركي قال أنه السويد
Stockholm, İsveç ve Helsinki, Finlandiya, P K K'lı teröristleri koruyor.
تأوي إرهابيين من
Komünist Ermeni Taşnak Partisi ama Kürt ismini perde ediyor.
الشيوعي الأرميني
Silahlı unsurları var. İsveç ve Finlandiya onlara para ve silah yardımı yapıyor. Bunlar medyanın kasten yaydığı salça laflar. Çünkü medya cehaleti yaymak istiyor. Türkiye o bölücüler yüzünden İsveç ve Finlandiya'nın katılımına karşı çıkıyor. Tabii böyle diyorlar ama öyle değil. Burada Finlandiya Başkanı Twitter'da ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti Başkanı Erdoğan'la olumlu bir telefon görüşmesi yaptım. Ukrayna'da barış için gösterdiği çabalar için Erdoğan'a teşekkür ettim. Türkiye Finlandiya'nın hedeflerini destekliyor. Yani boş laf. Bu arada Finlandiya Başkanı beş satır yazı yazmış. Arapça tercümesi ise üç satır. Yani Arapça beli bir lisan ve bu üstünlüğü bütün lisanlara karşı var. Bu arada Doktor Mehmet Canbekli, onu da gösterme sebebim genel görüşü aktarmak, sadece bir görüşle kalmamak. O diyor ki problemin sebepleri. Birincisi, daha önceleri İsveç Türkiye'yi Suriye'deki askeri operasyonları sebebiyle büyükelçisini çekmekle tehdit etmişti. İkincisi, İsveç Türkiye'ye silah ihracatını durdurmuştu. Üçüncüsü, İsveç her yıl P K K'ya milyonlarca euro yardım yapıyor. Kürdistan diyorlar ama Komünist Taşnak Partisi. Dördüncüsü, İsveç hükümeti ayrılıkçı P K K kadrosuyla görüşmek üzere Irak ve Suriye'ye bir parlamento heyeti göndermişti. Yani İsveç ve Finlandiya Türkiye'ye açıkça düşmanlar. Türkiye o yüzden karşı çıkıyor. Sonra bir örnek veriyor. Bu örgütten bir komünist, İslami olan her şeye düşman, başörtüsü vesaire. Türk ordusuyla savaşıyordu ve İsveç'e gitti. Ve gördüğümüz üzere İsveç parlamentosunda milletvekili oldu. İsveç hükümetinin sağcı mı solcu mu olacağını Türk asıllı milletvekili belirleyecek diye de bir hikaye anlatmış. Kardeşim, sonuçta İsveç ve Finlandiya'nın devlet siyaseti işleyecek. Ve İsveç, Finlandiya gibi devletlerin kendi siyaseti olmaz. A B D siyaseti İsveç, Finlandiya, Belçika, İsviçre, Lüksemburg gibi devletler A B D'nin elleri ve parmakları. İşte böyle. Görüyorsunuz, silah alıp Türk askerini öldürürsen özgürlük savaşçısı olur, ödüllendirilirsin. Silah onların menfaatine uygun kullanılırsa kişi özgürlük savaşçısı olur. Onların menfaatine zıt kullanansa O nokta Ç terörist olur ve hemen öldürülür.
Ve İsveç, Finlandiya, Ukrayna, Moldova, Gürcistan ve Ermenistan NATO'ya girdi.
هي مسألة
Haritada görüyoruz ki Türkiye kuşatılmış olacak.
نفترض الناتو جرى تنفيذها وإنه دخلت حلف الناتو، دخلت حلف الناتو،
Çünkü Yunan NATO'da ve orada A B D ordusu var. A B D ordusu Türkiye'yi kuşatmış olacak. Zaten Kuzey İran ve Kuzey Suriye'de var.
اليونان، ومولدوفا دخلت، وجورجيا دخلت حلف الناتو، وأرمينيا دخلت حلف الناتو.
Kıbrıs'ta da İngiliz ordusu var.
على الخريطة إن
Yani Türkiye'ye muhtemelen bir kuşatma hali var.
لأنه حلف اليونان حلف الناتو والقاعدة الأمريكية
Durum askeri olarak çok tehlikeli. Her yönden kuşatılırsan zayıf bir zamanda ezilirsin.
عامل قوي حول والجيش الأمريكي في شمال العراق وفي شمال سوريا، والجيش البريطاني.
Ve bu daha önce de oldu.
فيبقى نحن أمام فرض حالة
Rus ve İngiliz o zamanın A B D'si.
فوضع ضد خطير عسكري. إذا
Osmanlı'ya karşı ittifak yapınca onu mahvettiler.
كل ناحية ففي وقت ما،
Osmanlı da zayıftı tabii.
وهذا هو الذي جرى من قبل.
Osmanlı'nın başında güçlü sultanlar varken
والإنجليز، لأنه الإنجليز في ذاك الوقت
Rus'u Moskova'ya kovmuş, Viyana önlerine varmıştı.
لما الدولة العثمانية دمروها، في ظل ان قادة الدولة العثمانية ضعيفة طبعا. الدولة العثمانية كان يحكمها سلاطين أقوياء، لا طبعا ده
Yani yönetici çok önemli. O yüzden istihbaratın hileli fikirlerinden biri de Erdoğan giderse bir milyon Erdoğan çıkarırız.
فهنا من أفكار المخابرات المهمة
Fatih giderse yirmi milyon Fatih gelir safsatasıdır.
أردوغان لدينا مليون أردوغان، وإذا ذهب محمد الفاتح
Halbuki Fatih'ten sonra iki tane bile Fatih çıkaramadık.
محمد ذهب محمد الفاتح ولم،
Bu tarz laflarla bize güçlü hükümetin önemini ıskalatıyorlar.
فده جزء من تقليل أهمية
O yüzden Türkiye'yi yıkma mücadelenin ilk hedefi. Zayıf koalisyon hükümetleri getirmek.
الصراع داخل تركيا لتحطيمها عمل ضعيفة كي يسهل تحطيم تركيا.
Sonra ezilmesi kolay olur zaten. O yüzden Türkiye'nin menfaati NATO'yu sınırlarından uzak tutmakta.
مصلحة تركيا هي في إيه؟
NATO'nun Ukrayna, Gürcistan, Ermenistan, Finlandiya'ya vesaire girmesini engellemekte.
في الناتو تجعله لا يدخل، تجعله لا يدخل جورجيا، لا يدخل أرمينيا، لا يدخل فنلندا،
Türkiye NATO'yu değil, kendisini büyütmeli.
يوسع لنفسه، تجعل حلف الناتو بعيدا عنه.
Şimdiki haritaya bakarsak, Türkiye'nin Gürcistan sınırı güvende, burada tehditkar bir askeri güç yok.
إذا نظرنا لهذه الخريطة حدود تركيا لا توجد قوة عسكرية تهدد جورجيا،
Ermenistan sınırı yarı güvenli, Rus askeri var ama az.
شبه أمن ولكن قليلة. لو جت قوات أمريكية
Ermenistan'da A B D güçleri olsa Türkiye önlü arkalı muhasara altında olurdu.
تركيا محاصرة، أوكرانيا ليس فيها قوة أيضا،
Ukrayna'da da A B D güçleri yok. Yani Türkiye o taraftan rahat sayılır.
استراحة تركيا من جهة
Ama Yunanistan ve Bulgaristan'daki A B D askeri Türkiye için büyük tehlike.
خطر تركيا،
Hayır diyenler, benim anlamadığımı farz edelim. Tarihe bakıyorum da esas onlar anlamıyorlar. Buna delil de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği zamanında bin dokuz yüz altmış ikide Rus füzeleri Küba'ya konulunca A B D dünyayı ayağa kaldırdı. Neredeyse üçüncü Dünya Savaşı çıkaracaktı. Bakın A B D Rus füzelerini bile Küba'da kabul etmedi. Rus askeri üssü ve ordusu değil, sadece füze. Hadi ben anlamıyorum. A B D de mi anlamıyor? Rusya da aynı şekilde Putin Ukrayna'ya NATO'nun gelmesini istemiyoruz dedi. Ve Rus ordusunu gönderip A B D'den önce Ukrayna'yı işgal etmeye çalıştı. Rusya da mı anlamıyor? Ama bizim medyanın bütün işi şarkıcılara makyajcın, kuaförün kim diye sormak. Diğer devletlerin medyaları ise neleri konuşuyor? Bizim medyamız sadece ihanet için kurulmuş. Yani yabancı askeri üslerin varlığı tehlikedir. A B D, Rusya, İngiltere, Fransa, İran vesaire kim olduğu önemli değil. Genel olarak dost veya düşman devlet de demiyoruz. Genel bakıyoruz. Bugünkü dost devlet yarın düşman olabilir. Doğru olan Türkiye'nin kuzeyinin böyle güvende kalması ne Rusya ne de NATO. Gürcistan sınırı daha iyi. Ne Rusya var ne NATO. Ermenistan ve Suriye'de Rus kuvvetleri var, bu tehlikeli. Irak'ta A B D, Kıbrıs'ta İngiltere güçleri var, bu da tehlikeli. Yunanistan'da A B D güçleri var ve bu da Türkiye için tehlikeli. Bu arada Yunanistan'daki A B D güçleri gelmesi için bin dokuz yüz seksende Kenan Evren'e darbe yaptırıldı. Vatanseverlik, ordu vesaire dilinden düşmez ama Yunanistan'ı NATO'ya alıp A B D ordusunu getirip Türkiye'yi denizden kuşattı. Bugün Türkiye'nin Ege adalarını geri almak için savaşması tehlikeli. A B D ordusu Yunanistan'da oturuyor. Anlaşıldı mı? Türkiye'nin kendisini güvene alabilmesi için NATO üyesi olmayan ülkelerin çoğaltması. Mesela Romanya'yı NATO'dan çıkarması lazım. Tabii mümkün de değil. Sesli düşünüyorum. Bulgaristan, Balkan Devletleri ve Yunanistan çıkmalı. Böylece NATO, Orta Avrupa'da, Macaristan'da vesaire kalmış olur. İşte böyle Yunanistan ve Kıbrıs'tan çıksa, keşke Rusya'da bölünse, Kafkaslar devlet olsa da Rus tehlikesi uzak kalsa. Türkiye'nin menfaati iki kütlenin de uzaklaşmasında. Rus kütlesi kuzeye itilmeli, A B D kütlesi batıya itilmeli. Ve bu mümkün, ümitsiz olma, nasıl yapabilirim diye düşün. Avrupa'dan bazı ülkelerle yardımlaşabilirsin.
Mesela Fransa, Almanya, İtalya ile yardımlaşabilirsin.
التعاون الدول الثلاث
Bu üç devlet aslında NATO'dan çıkmak istiyor ama A B D sağlam bağlamış. <laughs>
ليه؟ لأن الدول
Çünkü bu üçü Avrupa'yı yeniden bölüp kendilerine sömürgeler yapmak istiyor.
أوروبا ترى أمريكا عدوتها. سيحدث المهم أنت تضع الهدف ثم
O yüzden A B D onlar için de düşman. Mutlaka zıtlıklar olur. Önemli olan sen hedefini koy, sonra bekle ve bekle.
الهدف الآن صعب، لكن فرصة ممكن
Koyduğun hedef şu an için zor olabilir ama kolay olacağı zaman gelir.
المهم تنيك إيه؟
Hedefin belli, elin hazır olsun ki fırsat düştüğü gibi tutasın.
ما تأتي الفرصة تغنمها. لكن هنا في
Ama NATO'nun genişlemesinde Türkiye'nin menfaati de var.
هو تشتيت الجيش.
O da Rus ordusunun dağılması.
موسكو هنا العاصمة الروسية هيحتاج هو يدافع عنها، يعني هيعمل
Bakın, Rus başkenti Moskova burada. Buraları savunmak zorunda kalacak ve gücünü buralara dağıtacak.
والقوات، وحالا ده اللي حاصل
Nitekim şimdi de olan bu.
في أوكرانيا.
Bütün gücünü Ukrayna, Finlandiya, İsveç taraflarında, hatta şuradaki Rus cebinde.
تحتشد السويد قوات أكتر، ده جيب روسي خلي بالكم،
Finlandiya ve Avrupa tehlikesiyle zihni de meşgul.
ويخشى من أي الجيب الروسي،
Aklının kuzeyde Moskova'da kalması bizim burada rahat olmamızı sağlar.
فهيؤدي هذا إلى تخفيف الضغط
Burada Rusya'nın Baltık Denizi çıkışı var.
كله في الشمال.
Burayı kaybederse Rusya boğulur ve inşallah kaybedeceğini ümit ediyorum.
وهنا المخرج بتاع روسيا بحر البلطيق ده لو هذا ضاع
Bu durumda Türkiye Rus ordusunun uzakta olmasından istifade eder.
ولذلك أعتقد هم بإذن الله إن شاء الله يضعوا هذا المخرج.
Yani görüyorsunuz, iki yüzü keskin bir bıçak.
هنا تركيا تستفيد إنه الجيش الروسي اللي هو عدوها يبعد
O yüzden Ya Rabbi bizim adımıza sen tedbir al.
سلاح،
Çünkü biz yapamıyoruz diye diye dua etmemiz lazım.
إيه يا رب إيه أو يا رب أحسن.
Bu da NATO'nun genişlemekte başarısız olma ya da bunu iptal etme senaryosu.
هنا في حال إن حلف الناتو لم يتمدد
Yani Ukrayna, İsveç, Gürcistan vesaire bir sebepten NATO'ya katılmazsa Rusya eski siyasetine devam eder.
يدخل في جرى تعطيل انضمام هتبدأ روسيا تعمل إيه؟ تستمر الحالية هي اقتراب من تركيا، دخلت جورجيا، تقترب من تركيا، الجيش الروسي موجود في الجيش الروسي موجود في أذربيجان،
Rusya'nın şimdiki siyaseti Türkiye'ye yaklaşmak. Gürcistan'a girdi. Türkiye'ye yaklaştı. Ermenistan'a ve Azerbaycan'a asker gönderdi.
الجيش الروسي موجود في شمال ليبيا.
Rus ordusu Suriye ve Libya'da da var.
شاهد ان روسيا تعمل حصار وطوق آخر حول تركيا.
Rusya da Türkiye'yi kuşatıyor. Kırım'ı da almış durumda.
القرم
Gürcistan, Ermenistan, Rus-İran ittifakı vesaire.
لأن كما ذكرنا في
Putin'in müsteşarı Alexander Dugin'in kitabını hatırlayın.
قال لابد نعمل حلف
Şii-Rus ittifakı yapalım, Türkiye ve Sünni Müslümanları, Arapları yıkalım diyordu.
نحطم والمسلمين السنة العرب. إذا مصلحة
Türkiye iki kuşatmayı da kırmalı.
تكسير الطوقين، الطوق
Rus-İran kuşatması ve Avrupa-A B D kuşatması.
الطوق الأوروبي.
Bitirirken A B D Türkiye'ye yaptırımlar uygulayabilir.
النهاية إنه أمريكا طبعا
Yani Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın girişini veto ederse yaptırımlar gelir.
إذا أنت بتستخدم الفيزا
Türk Hava Yolları Avrupa havaalanlarına alınmaz.
النرويج
İthalat, ihracat durur vesaire vesaire vesaire.
على اتجاه المطارات الأوروبية،
Ama A B D bu zorlu çözüme gitmek için Türkiye ile çok pazarlıklar yapması lazım.
لكن أمريكا تلجأ لهذا
Zaten yüz otuz milyonluk Rusya ile savaşa girmiş.
كبيرة مع تركيا، لأن أنت أصلا داخل في
Bir de seksen milyonluk jeostratejik Türkiye ile kavgaya girer mi?
تدخل في مشاكل مع تركيا،
Zannederim A B D Türkiye ile sert çatışmaya girmeyecek kadar akıllıdır.
فليس من يعني الأمريكان أعتقد أعقل من
Ekonomik yaptırımlar, ilişkileri durdurma vesaire beklemiyorum.
خشن مع تركيا وفرض عقوبات على الاقتصاد التركي ومنع التعامل إلى آخره.
Türkiye bu durumda İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girişini geciktirebilir, zorlaştırabilir.
فهنا حال تركيا تستطيع تؤجل انضمام السويد وفنلندا، تعيق الانضمام، أن تحصل على بعض يعني طائرة
Bazı geçici kazanımlar elde edebilir. F otuz beş alabilir. P K K'lıları kovdurabilir ki ben bunu önemsiz görüyorum.
بكاكا، وده أنا شايف
Oradan kovulurlar, başka ülkeye giderler. Kovulmaları çok bir şey değiştirmez yani.
يذهبون يا سيدي
Türkiye veto etmemek karşılığında bazı geçici kazanımlar elde edebilir.
عدم طردهم مسألة ذات غير ذات أهمية، إنما تحقق مؤقتية مقابل التي ترضى، ولكن عليها الهدف الأساسي تأجيل انضمامهم، وفي نفس تعرقل الانضمام، وفي نفس الوقت
Hedefi A B D ile şiddetli çatışmadan katılımlarını geciktirebileceği kadar geciktirmek olmalı. Bu arada ne koparabilirse kâr. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Kitap Yezid bin Muaviye'nin haberleri.
مع الأمريكان تحصل على بعض المكاسب.
Hazreti Muaviye'nin radıyallahu anh oğlu, ikinci Emevi halifesi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh onun döneminde şehit edildi.
أرجو مشاهدتها. هنا كتاب أخبار يزيد بن معاوية ابن معاوية الخليفة الأموي في عهد سيدنا الحسين، وظلم كثيرا كثيرا عنه.
Hakkında çok iftiralar atıldı. Şiiler bu iftiraları çıkardı ve yaydı. Ve aynı iftiraları İran Müslüman katletmekte kullanıyor.
وطبعا هذه الأكاذيب
İran Hüseyin Yezid kelimeleri altında İslam dünyasını yıkmak istiyor.
اليمن، وإيران تريد
Lütfen kitabı dinleyin, ona özel bir bölümde yapacağım inşallah.
الحسين ويزيد. أرجو الاستماع إلى
Burada videolarımın fihristi var. Lütfen izleyin. Sosyal hesaplarım aşağıda.
مشاهدتها لما تفعل كتاب
Burada önemli tarih ve belgesel videoları var. Bakmanızı tavsiye ediyorum.
الوثائقية والتاريخية، أرجو أن تشاهدها
Ve şu zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
على هذا الزر.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.